Arkadaşlar merhaba, Global Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Sizlere güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamayı belki birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için çok güzel bir uygulama olduğunu hatırlatmak isterim ve nasıl kullanıldığını da sizlere anlatacağım. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Uygulamanın genel bir açıklamasını yapayım sizlere küçükten. Uygulama arkadaşlar, Messenger uygulamasını bilenler bilir. Messenger'da mesela karşı taraf size mesaj attığında köşede baloncuk çıkıyor ve ona tıklıyorsunuz. Sayfa açılıyor ve mesajlaşıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde uygulamaya girmenize hiç gerek kalmıyor. Çok iyi oluyor o şekilde. Mesela diyelim ki size üç dört kişi de mesaj yazsa her kişi için ayrı baloncuk çıkıyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da öyle bir uygulama. Bu da WhatsApp için arkadaşlar. Gerçekten güzel bir uygulama. Ben şimdi sizlere uygulamayı kurdum, kullanıyordum ama ben şimdi uygulamayı başa aldım, sildim verilerini size nasıl olduğunu anlatmak için arkadaşlar. Hemen uygulamamıza geçiş yapalım. Uygulamamızın ben açıklamalar kısmına linkini vereceğim. Oradan çok kolay bir şekilde indirebileceksiniz. Uygulama bu arkadaşlar. Uygulamaya tıkladığınızda bu şekilde açılıyor uygulama. Ve altında bir izin daha var arkadaşlar. Ona da tıklıyorsunuz. Bunu da açıyorsunuz ve bura açıldıktan sonra telefonunuzun izin bölümü geliyor ve burada direkt chat uygulamasını buluyorsunuz. Buna da izini veriyorsunuz arkadaşlar. İzin verdikten sonra geri yapıyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Uygulamanın iznini verdiniz. Artık hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Artık size WhatsApp'tan mesaj gelmesini bekleyeceksiniz. Mesela ben şimdi size uygulama nasıl çalışıyor göstereceğim. WhatsApp'tan bir mesaj yazacağım arkadaşlar. Nasıl yazıldığını da şimdi göstereceğim sizlere. Burayı bir durdurayım arkadaşlar. Mesela diyelim ki bu kişiye mesaj atacaksınız veya uygulamanın nasıl çalıştığını göstereceğim şimdi sizlere. Mesela bu kişi bir yabancı kişi olarak düşünün ve size mesaj attığını düşünün. O şekilde arkadaşlar. Mesela size mesaj attığı zaman bakın köşede bir yazısı çıktı. Bakın baloncuk çıktı gördüğünüz gibi köşede. Yani bu uygulama bu şekilde arkadaşlar. Tıpkı Messenger gibi gördüğünüz gibi ekranda istediğiniz yere de koyabiliyorsunuz. İsterseniz aşağı çekiyorsunuz, çarpıdan da kapatabiliyorsunuz. Yani e, dediğim gibi Messenger uygulaması gibi. Mesela buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sayfa açılıyor. Buradan siz de ona ne isterseniz onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra gönderiyorsunuz. O kişiye de bu şekilde gidiyor. Mesela siz mesajı gönderdiniz. Bakın karşıya da bildirim çıktı üstte. Karşı tarafa gitmiş oluyor. Yani o kişiyle siz bu şekilde mesajlaşıyorsunuz. Tekrar baloncuğa bastığınızda sayfayı kapatmış oluyorsunuz. Uygulama gerçekten güzel çalışıyor arkadaşlar. Hani Bu şekilde daha hızlı mesajlaşabilirsiniz. Mesela diyelim ki üç kişiyle dört kişiyle aynı anda mesajlaşıyorsanız eğer, her kişi için ayrı baloncuklar çıkıyor ve o ayrı baloncuklarla birlikte çok rahat bir şekilde mesajlaşabiliyorsunuz. Uygulama güzel. Kullanmanızı tavsiye ederim ama ben gerek yok, WhatsApp'a girer yazarım uğraşırım derseniz de tabii ki en iyi karar yine sizin diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.